Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu seviye Amerikan tank avcısı T yüz on E dört ile beraberiz. Efsane maçlarımız var ama tanktan da biraz bahsedeceğim. Maçlardan da bahsedeceğim. Maçlar cidden güzel. Şimdi bu tank bir tank avcısı olarak geçmesine rağmen tank avcısı gibi oynanmaması gereken bir tank. Yani bu tankla pusmayın. Pusarsanız da maçın sadece başında pusun. Yani ilk bir, bir buçuk, iki dakikada pusun. Pusacaksanız illaki. Sonrasında basın ama. Yani pusmaya uygun bir tank değil. Ama en önde gitmeye de uygun bir tank değil. Mesela E üç gibi, ağır tanklar gibi, I S dört, I S yedi, E üç gibi en ön cephede savaşılacak tank da değil, en arkada yatılacak tank da değil. Böyle arada oynayacaksınız. Yeri geldiğinde agresif, yeri geldiğinde biraz daha geri planda oynamanız gereken bir tank. Bu maçta bu arada bir saat öncenin maçı, yani daha yeni bir maç. Bu tankla da normalde kırk iki dakikalık bir video hazırladım sabah erkenden. Ama sonradan şunu düşündüm, yani kırk iki dakikalık videoyu seslendirmesi zor. Çünkü ben şu ana kadar yaptığım videolarda hiçbir şekilde böyle yapmacık konuşmuyorum. Yani böyle aklımda ne varsa, o an aklımdan ne geçtiyse onu konuşuyorum. Bir kağıttan falan okumuyorum. Yani içime ne gelirse onları anlatıyorum. Ama kırk iki dakikalık bir videoda bu kadar konuşabilir miyim bilemedim. Bir de şöyle bir şey var. Ben yani samimiyetsizliği sevmem. Eğer vakit geç sonlara doğru mesela konuşacak bir şey kalmaz da vakit geçirmek için, böyle zamanı doldurmak için konuşup da samimiyetsizlik olsun istemedim. O yüzden videoyu on iki dakikaya kırptım. Bir de benim saat dokuz buçuk on gibi dışarı çıkmam gerekiyor. Şu an dokuzda seslendiriyorum videoyu. Acil bir işim var dışarıda, o yüzden dışarı çıkmam gerekiyor ki kırk dakikalık video yapsaydım da renderlanması, yüklenmesi derken saat on iki olurdu. O yüzden on iki dakikalık bir video yaptım. Ama eğer isterseniz ikinci bölümü, üçüncü bölümü de gelebilir bu tankın. Çünkü bu tankla elimde gerçekten güzel maçlar var. Yani anlatılmaya değer maçlar var. Bu maçta da tankın genel özelliklerinden fazla bahsedemeyeceğim. Bu arada şuradaki hatama bakın. Bakın şimdi Burada B'ye gelmem çok büyük bir hataydı. Yani burada şöyle düşündüm, adamlar B'ye gelir, bir kişi B'yi alır diye düşündüm. Ama burada hata yaptım. Mesela Mark neden dört bin damage ile oynuyor bu tankı? Çünkü bu tarz hatalar yapmıyor adam. Yani şurada bir on beş yirmi saniye kaybetmem bu maç bir atış eksik yapmamı sağladı. O bir atış eksik yapmasaydım yedi bin beş yüz damage, yedi bin altı yüz damage yapmış olacaktım ki çok güzel bir damage. Ama ben gidip burada adamların B'ye gireceğini düşündüm. Yanlış bir düşünce. Ve burada güzel bir hash soktuk bu arada. Bu yüzden ben on beş yirmi saniye kaybettim. Kaybettiğim on beş yirmi saniye yüzünden şu an E yüze bir atış yapacağım ama o ikinci atışı yapamayacağım. Yani Mark, ben bu maç çok düşünceli oynadım yani ama ona rağmen mesela Mark niye dört bin damage oynuyor? Adam her şeyi düşünüyor. Yani o yüzden iyi oynamak için böyle her şeyi düşünmeniz lazım ki bu da oynadıkça öğrenir. Bakın ikinci atışı maalesef ki yapamadım kaybettiğim zaman yüzünden. Bu arada maç yedi sıfır bitiyor. yedi sıfır biten maçlarda beş bin, altı bin, yedi bin damage'ler göremezsiniz. Ama bu maçta çok güzel yaptık. Tabii bu benim sayemde değil şimdi. Öyle salak saçma konuşmayacağım. Bu, bu tankın sayesinde. Yani şimdi mesela bir T yirmi iki medium'la oynarken yedi sıfır biten bir maçta yedi bin damage yapabilir misiniz? İmkansız bir şey. Yani bunu kimse yapamaz yedi sıfır biten bir maçta. Ama T yüz on E dört güzel bir tank olduğu için yedi sıfır biten bir maçta bile sana yedi bin damage yaptırıyor. Daha doğrusu altı bin dokuz yüz doksan üç damage'i yaptırıyor. Yani o yüzden benim sevdiğim bir tank. Ama bu tankı da çoğu kişi sevmez, öyle söyleyeyim. Yani bunun nedeni zırhından dolayı galiba. Şimdi ne kadar altı bin dokuz yüz doksan üç vurmuşuz. M madalyası. Sabahta yediye on geç oynamışız bu, bu maçı yani. Bir saat önce oynamışız yaklaşık. Şimdi Kara Altınköy haritasındayız. Bu maçta da karşıda Brian var. Ama ben kendisini fark etmedim. Çünkü maçları oynarken genelde ya uykulu oluyorum ya da bir elimde telefon bir elimde tablet oluyor. Telefondan mesajlaştığım sırada maçın başında o tarz hareket ediyorum. Hatta saçma salak zikzak falan çiziyordum galiba. Ben karşıda Brian olduğunu nasıl anladım? Bu arada Brian dediğim Rolling Swarm, kendisi eski ve efsane bir yayıncıdır. Çok iyidir gerçekten, ben kendisini çok seviyorum. Nasıl anlaş nasıl anladım kendisinin olduğunu? Burada bizim gerizekalı korkak T altmış ikimiz Fox Behçet, Fox Behçet dedi. Ben hemen baktım kim bu Behçet dedim. Kesin iyi bir oyuncu. Bu da korkak olduğu için Fox Behçet yazıyor dedim. Baktım Rolling Swarm, yani hemen kendisine selam verdim. Burada Don't Focus Bot yazdım yani. Çünkü sevmiyorum abi Focus'u, yani hiç sevmem. Kendime yapılmasını da sevmem, birine yapılmasını da sevmem. Ama yeri geldiğinde yaparım. Kime yaparım? Bana Focus atanı ben unutmam yani. Biri bana Focus attı mı onun nickini ezberlerim. Elbet karşıma çıkar, Focus'umu atarım. Yani ben Focus'a karşı çok şeyim. Kırmızı çizgim diyeyim size, öyle söyleyeyim. Burada o yüzden Focus atmadım yani asla Behçet'e. Kendisine bakın bin üç yüz bin dört yüz vurdum Brian'a. Ama gidip de Focus atmadım. Karşıma çıkanı vururum. Affedecek değilim ama gidip de ona özel Focus atmadım. Peki Focus diyen T altmış iki ne kadar hasar yaptı? dokuz yüz doksan dokuz hasar yaptı. bir K bile vuramadı ve takımdakiler annesine <laughs> sövdü kendisini galiba, öyle hatırlıyorum.
Her neyse. Şimdi midden geldim gördüğünüz gibi. Yani normalde yukarı çıkacaktım. Sonra bir baktım takımın hepsi aşağı gidiyor. E dört ile o şekilde gidemezsiniz. Yani sonuçta çok da güzel bir zırhınız yok. Ön üst hariç zırhınız yok. O yüzden takımla beraber olmanız lazım. Yani öyle ayrı başınıza gidemezsiniz. Jagdpanzer E yüz gibi, E üç gibi agresif oynanacak bir tank değil. Ama Grille kadar da geri planda oynanacak bir tank da değil. Bakın burada kimseye fokus atmıyorum. Oyunuma bakıyorum. Yani iyi oyuncu varmış, kötü oyuncu varmış, şu şuymuş, bu buymuş. Kimseye fokus atma yok. Gördüm ki Behçet karşıma çıktı. Burada atışın full çekeceğini biliyorum. O yüzden hash mermiye geçtim. bin iki yüz vurabilirdim ama son anda yan döndü ve hash mermi oturmadı yani. Ama bakın bu fokus değil yani. Karşıma çıkanı vururum. Ama gidip de ona göre şey yapmam yani. Ona fokuslanmam. Niye fokuslanmam? Adam aslanlar gibi oyununu oynuyor yani. Niye adama engel olayım? Oynasın adam. Şimdi F V iki yüz on beş B çıktı. Ona vurdum bir tane. Şu anda pozisyonum güzel aslında yani. Ortada kaldım. Ve her tarafa atış desteği sunabilirim. Şu anda T elli yediyi gördüm ve bizim E beş ile uğraşıyor. Hemen geldim kendisine bir atış yaptım derken bu arada Foch geçti. Aslında T elli yediye atış yapmasam Foch'a yandan bir H mermi sokabilirdim. Biraz onu da düşündüm o an, yani biraz pişman oldum T elli yediye vurduğum için. Şimdi T elli yediye bir atış daha deneyeceğim derken Foch geldi abi. Foch'u hızlıca almam lazım çünkü dakika başı hasar olarak önemli, güçlü bir tank derken yandan atış yedim, hemen kendimi arkaya aldım. İkisini beraber karşılayamam çünkü avcı olduğum için canım az. Bir tane şanslı atış sektirdim. Top kalkanından sektirirsiniz. Şu anda kendisini şu kupolasından deleceğim yani. Kupolasından çok rahat yer. Yandaki kupola biraz daha büyük ama o biraz daha zor yiyor. Yani imkanınız oldukça o yandaki küçük kupola yapmanızı öneririm. Şimdi hash mermi yer mi diye baktım. Aslında o ince noktadan yiyebilirdi paletin az üstünden ama risk almak istemedim. Şimdi bir tane iki yüz on beş B var karşıda. Ona atış yaparsam güzel olur diyecektim ki canını kaybetti. Şurada Rolling Swarm geçti. Ona da atış yapamadım maalesef. Bir de bu maçı şeyde oynadım. Ben Obje iki yüz altmış incelemesi çekmiştim ya Hasan Erbey'in hesabından. Onun da tuşları benimkiyle alakasız. Tuşları inanılmaz büyük. Çünkü o tab-, telefondan oynadığı için tuşları büyük. Ben iPad'den oynadığım için tuşlarım küçük. Ondan oynayınca elimin ayarı bozuldu. Sonra ben kendi hesabıma girdim. Bu da zaten o incelemeden hemen sonraydı. Oynadığım bir maçta. Tuşlara basamıyorum, yani refleksim bozuldu. O yüzden hızlı atışlar yapamadım. Mesela birazdan göreceksiniz Rolling Swarm yan, yan bir şekilde geçecek. Ona çok güzel bir hash mermi sokabileceğim halde tuşa basıyorum ama elimin ayarı bozulduğundan ateş edemiyorum yani. Bakın şu anda yani normalde olsa, olsa bu atışı kaçırmazdım ama maalesef refleksim biraz şey olmuştu o yüzden. Şimdi geldim hemen şu T V P kaçacak gibi ona bir tane hash mermi sokayım dedim. Aynı zamanda da üste girmiş oldum burada. Ama sorun şu ki bizim bir tane ağır tankımız var, T elli yedimiz. Çok korkak oynadığı için bir iş yapmadı yani. O yüzden de ne yazık ki Maçı kaybedeceğiz. Şimdi ben kaybedeceğimizi anlayınca zaten şurada Behçet'e döndüm. Bir tane de ona vurayım dedim. Hash verme. dokuz yüz kırk dört vurdum. yedi bin iki yüz yetmiş dört hasarımı yaptım. Aslında belki yakıp kendisini alabilirdim. Canı ne kadar kaldı görmüyorum ama yani kısmet buymuş. yedi bin iki yüz yetmiş dört hasar güzel vurduk. Ama takımdaki oyuncular rezalet olduğu için, özellikle T elli yedimiz hiçbir iş yapmadığı için maalesef maçı kaybettik. Yani üste girseydi maçı alırdık. Rezalet takımında en iyi iki, benden sonra ilk, en iyi iki hasar vuran onlarmış. Şimdi yine karşıda iki iyi oyuncu var ama gidip de onlara göre yine fo-, şey yapmayacağız. Bakın Güneş abiyle oynuyoruz. Güneş abi de Obje iki yüz altmış üçten nefret eder. Hatta yayında dedi ki ben bu tankla bu haritada ne yapacağım lan falan dedi. Biraz kararsız kalmıştı. Ben de şimdi mid'e gideceğim. Yani normalde ağır tank tarafına giderdim ama karşıda iyi oyuncular var diye ağır tank tarafını zorlayamam. Çünkü zırhsız bir tankım. Yani beni çok kolay delerler. Ön alttan, ön üstten falan delerler. O yüzden buraya geldim. Güneş abi de <laughs> kararsız biraz nereye gitsem diyor. Çünkü Obje iki yüz altmış üçten nefret ediyor kendisi ve nereye gideceğini kestiremedi burada bu tankla. Çünkü iyi şey yapama, yapmak zor. Pozisyon almak zor yani bu haritada. Şimdi şu spot noktasından biri çıkar mı diye çalılığa bakıyorum ki Vickers çıktı, yani doğru tahmin etmişim. Burada Vickers'ın çıkacağını tahmin etmiştim ama adam da iyi bir oyuncu olduğu için sazan gibi çıkmadı. Yani atışını yaptı, spotunu yaptı, hemen geri çekildi. Bir daha da oradan çıkmaz. O yüzden orayı zorlamayacağım. Şu an başka atışlar deneyeceğim derken şurada çift M K altıyı gördüm. Yani içeri dalmış ve şu an başka bir tankla uğraşıyor. O başka bir tankla uğraşırken hemen ona gidip bir atış yapıp free damage yapacağım. Burada kendisi de iyi bir oyuncu ama gidip de fokus atmıyorum. Yani başkasıyla uğraştığı için alıyorum. Burada kim olsa aynısını yapardım. Özellikle şey yapmıyorum yani. Burada bıraktım artık, yani şuradan geçip gidecektim ki Obje yüz kırk şu dokuz canlı adamı alamıyor. Yani bıraksak full canlı, full canlı kaybedecek. Şu adamı da yalandan sıktık yani mermimize yazık, dokuz vurduk. Şimdi normalde önden basacaktım ama Vickers'ı gördüm. Eğer ben önden gidersem kimse arkaya dönmedi zaten. O adam bayağı bir damage yapar ve bizim takımı zora sokar. O yüzden onu bir sıkıntıya sokmak için bir atış yapıp geri döneceğim. Zorlamayacağım. Çünkü yetişemem. Ve kendisine basarsam bana flank atabilir, iyi bir oyuncu. O yüzden bakın bir atış yaptım, kendisini ürküttüm. Şu anda basamaz artık, yani canı bayağı bir azaldı. Şimdi hemen geri dönüyorum. Kendisiyle uğraşmıyorum. Yani nerede daha çok hasar yapacaksam, kime daha çok vuracaksam, nasıl daha çok damage'imi yükselteceksem o taraflara gidiyorum. Yani iyi oyuncuymuş, kötü oyuncuymuş umurumda değil. Ben maçıma bakıyorum. Maçıma baktığım için de zaten güzel damage'ler yaptım gördüğünüz gibi. Geçenki maçta T altmış iki mesela bin damage yaptı, öldü. Adam focus attı çünkü. Focus atarsan zaten kendi oyununa bakamazsın. Bu arada şu V T çok kötü bir oyuncu ama yani iyi oyuncudan değil kötü oyuncudan korkun. Bakın kötü oyuncu olmasına rağmen bana burada be-, bin damage'i yapıştırdı. Yani bir tane daha vuracaktı galiba ama onu şansa sektiriyorum. Yani iyi oyuncular Vuramadı bana karşıda iki tane iyi oyuncu var. Onlar bana damage yapamadı ama kötü oyuncu bakın bana bin iki yüzlük hasar veriyordu az kalsın. O yüzden iyi oyuncudan değil kötü oyuncudan korkun. Kötü oyuncuya daha çok odaklanın derim. Şimdi şu adamı vuracaktım, vuramadım. Videonun da yavaştan sonuna geliyoruz. Şunu söyleyeyim. yedi yüz abone olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani fazla bir beklentim yoktu. Yani bu işe girerken sonuçta bir maddi beklentim yok. O yüzden bir beklentim yoktu. Ona rağmen abone sayımız bayağı hızlı arttı. Yani üç ayda yedi yüz aboneye ulaştık ki yakında inşallah bin aboneye de ulaşırız. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Discord grubunun linkini aşağı bırakacağım. Oraya gelebilirsiniz. Eğer bu tankın ikinci bölümünü görmek istiyorsanız da onu da yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü elimde bayağı bir maç var. Daha da oynamaya devam edeceğim. İkinci, üçüncü bölümünü de çekebilirim bu tankın. Genel özelliklerini de, de o videoda bahsederim. Yani şimdi vakit olmadığı için bahsedemedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.